Arkadaşlar sakin olun. Sayın Genel Başkan.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üçüncü kez aday olamayacağı tartışılıyor. Eğer mecliste karar alınmazsa görüşünüz nedir acaba?
Siz beni dinlememişsiniz, o anlaşılıyor.
Peki efendim, Sinan Ateş cinayetinde MHP
Hadi işine bak hadi. Hadi işine bak hadi bak.
Arkadaşlar sakin olun. Sayın Genel Başkan.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üçüncü kez aday olamayacağı tartışılıyor. Eğer mecliste karar alınmazsa görüşünüz nedir acaba?
Siz beni dinlememişsiniz, o anlaşılıyor.
Peki efendim, Sinan Ateş cinayetinde MHP
Hadi işine bak hadi. Hadi işine bak hadi bak.